Evet, herkese hayırlı akşamlar diliyoruz, iyi günler diliyoruz. Ve bugünkü şovumu benim için çok değerli olan, gelecekte benim öğrencilerimden biri olacak olan, çok önemli bir misyona sahip olacak olan kızımız, güzeller güzelimiz Nazlı Eroğlu için yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim.
Gördüğünüz bu tarotlardan bütünleşmiş bir adam olaraktan herkesin bildiği bir kişiyim biliyorsunuz. Medyum Mustafa Kılıç dediniz mi? Tarottan bütünleşmiş şovlarını, evet, şovlarını bütün dünyanın çıktığı televizyon programlarında yapmış bir adam olaraktan Nazlı'yı bugün şaşırtacağım.
Dünyaca ünlü.
Şaşırtmakla kalmayacağım. Aklı gidecek böyle. Gelecekte acaba ben de bunu yapabilir miyim diye kuşkusu kalmayacak. Bunu benden öğrenebilecek ve hislerini de benimle alakalı yoğunlaştırırsa bugün şu yaptığım olayda bence gelecekte çok önemli bir misyon sahibi olacak. Evet, hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şu gördüğümüz destede böyle kağıdı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yelpaze gibi açıyorum. Yelpaze gibi açıyorum. Açtım. Açtım. Görüyorsunuz. Herkes gözünden görüyor. Yelpaze gibi. Yalnız şunu söyleyeyim.
Evet.
Bu kağıdın içinden hangi kağıdı çekersen çek sevgili Nazlı, ortaya doğru koy.
Hı hı. Hı hı.
Tam ortala yalnız.
Tamam. Okey.
Tamam mı?
Tamam.
Yani tam ortalarsan çok daha güzel bir şey çıkar bu işin içinden.
Hı hı. Tamam.
Çünkü beyin gücüyle biz de bunu ortadan böyle düşündüğümüz zaman gözlemleyip bileceğiz.
Evet. Gözlerimizin ortası. Hı hı. Tamam.
Evet arkadaşlar, ben şimdi ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi bu kağıdın içinden kendisi bir kağıt seçecek.
Hı hı.
Ben arkamı döneceğim ve bütün dünya bu şoku izleyecek. Evet Nazlı Hanım.
Evet. Seçebilir miyim?
Bir kağıt seç, kameraya göster, kameraman da görsün.
Evet.
Kağıdı görsün.
Seçtiğim kart bu.
Gördünüz mü?
Evet.
İsmini de gördünüz mü yazılarında?
Gördük. Evet.
Ortaya bir yere koyar mıyız?
Tabii ki.
Koyalım. Şu an ortaya bir yere koydunuz.
Tamamdır.
Buradan sayalım mı Nazlı Hanım?
Evet, sayalım.
Sayalım.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
7, 10, 11.
11 de mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, ben şöyle kafamı kaldırıyorum.
Hı hı.
Kağıt buymuş. Doğru mu?
Evet.
Koy yerine.
Tekrar yerine koyuyorum.
Koydunuz. Ben bir şey gördüm mü?
Hayır, görmediniz.
Arkadaşlar yelpazeyi kapatıyoruz.
Hı hı.
Geliyorsunuz, kameramanımız yakın bir çekimle gözüyle görüyor.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Evet. 9, 11.
Sevgili Nazlı Hanım'ın kağıdı bu.
Hı hı. Evet.
11. kağıt. Ben bir şey gördüm mü?
Hayır, görmediniz.
Şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu sakın ola arkadaşlar ben yaparım diye kalkışmayın.
Hı hı. Hı hı.
Apayrı bir sihri ve apayrı bir misyonu vardır bu işin.
Evet.
Yani hiç yapacağınızı sanmayın. Çok zor.
Hı hı.
Dünyada yapan tek kişiyim.
Evet.
Gelecekte de Nazlı Hanım bunu yapacaklardan biri olacak inşallah.
Sizin sayenizde. İnşallah.
Peki arkadaşlar. Şimdi kağıdın ne olduğunu öğreniyoruz. Biz öğreneceğiz Allah izin verirse.
Hı hı.
Şu kağıdı önce tutmadan önce şuraya bir tut kağıdı. Bana gel böyle.
Hı hı.
Evet, gözlerini kapalı tut. Aç dediğim zaman bana aç. Bak, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Evet arkadaşlar, şu anda gücümüzü kullanıyoruz.
Hı hı.
Ve sevgili Nazlı'nın kağıdını beyin gücüyle bulmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Evet. Nazlı Hanım, gözlerinizi açıyorsunuz yavaş yavaş.
Hı hı.
Ben sizin gözlerinizde o kağıdı görüyorum. Şu anda gördüm.
Evet, hissediyorum.
Nazlı Eroğlu'nun gözlerinde tuttuğu kağıdı ben şu anda görüyorum.
Eroğlu. Hı hı.
Evet arkadaşlar. Hemen söyleyeceğim. Söyledikten sonra sadece söylemekle yetinmeyeceğim.
Hı hı.
Ve şu kağıda, bu desteğe böyle bir koyacağım. Böyle yumruğumu.
İnanmıyorum.
Evet. Ve sen o anda şok olacaksın.
Şok olacağım.
Evet, kağıdı şöyle gel yönetmenim. İkimizin bir yüz ifadesini görsün bütün dünya.
Hı hı.
Kağıdın ne olduğunu söylüyorum. Kağıt Kupa Kralı.
Evet, doğru.
Doğru mu? Evet, alıyoruz.
Nasıl bildiniz hocam? Bravo size.
Şaşırdı biraz ama bir dakika.
Hı hı.
Kağıdın Kupa Kralı olduğunu bilmekle yetinmeyeceğim. Sadece Kupa Kralı olduğunu söylemeyeceğim. Şimdi tut kağıtları tekrardan. Aynen, çok iyi.
Hı hı.
Ve arkadaşlar, şu gördüğünüz kağıt var ya. Ben şimdi buraya bir koyacağım. Bütün hepsi dökülecek. En son bir kağıt kalacak elinde, o da Kupa Kralı.
Hı hı.
Ve arkadaşlar görüyorsunuz.
Hı hı.
Burayı iyi çek sevgili yönetmenim. Burayı iyi çek. Kupa Kralı. Demiştik, onunla yetinmeyeceğiz.
Wow. <laughs> Nasıl yaptınız hocam? Süpersiniz. Dünyada bir ilk.
Gördüğünüz gibi Kupa Kralı ve dökülen kağıtları görüyorsunuz arkadaşlar.
Dünyaca ünlü medyum Mustafa Kılıç'ın şovu. Muhteşem. Gördüğünüz gibi.
Biraz hakikaten önemli bir iş.
Wow. Süpersiniz.
Nazlı Hanım,
Tebrik ederim. Süpersiniz.
Kupa Kralı'nı gördünüz arkadaşlar.
Muhteşem.
Ve
Bakın başka bir kupa kralı da yok. Yani herhangi bir hile.
<laughs>
<laughs> Her şey gözümüzün önünde oldu.
daha önümüzde çok daha güzel günler Nazlı Hanım'ı bekliyor.
İnşallah sayenizde.
Buraya söyleyeceklerin neler var sevgili Nazlı?
Muhteşem bir insan Mustafa Kılıç.
<laughs> Sağ ol.
Acayip mütevazi. Asla kendisini ünlü olduğu için Halktan biri olarak görüyor ve kibirlenmiyor.
Öyle olmak lazım.
Muhteşem bir güce sahip. Tabii ki bunun için Allah onu özel olarak yarattığına inanıyorum ben. Ve bu gücünü hep iyilikler üzerine koyup iyilikler üzerine çalışmalar yapıyor. Bana da bunu hep aşıladı. Asla gücünü kötüye kullanmamam gerektiğini bunlardan bahsetti ve onunla tanıştığıma çok memnun oldum, çok mutlu oldum.
Evet.
Çok özel bir insan.
Sevgili Nazlı'nın güzel konuşmasından ötürü mutlu olmamak elde değil. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kimse kimseden daha üstün değildir arkadaşlar. Hiçbir insan kimseden önemli değildir. Allah'ın dışında hiç kimse erişilmez değildir.
Evet.
Ben her zaman çalıştım, çalıştım, çalıştım. Geleceğim yere tırnaklarımla geldim.
Hı hı.
Gelecekte işte çok değerli bir öğrenci yetiştireceğim.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah böyle öğrencilerimden biri olaraktan o gurur duyduracak.
Hı hı.
Benim böyle kendimden gurur duymam gerektirecek şeyler yapacak.
İnşallah. Hı hı.
Gelecekte Dişi Medyum Mustafa Kılıç sizleri bekliyor arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Her şey gönlünüzce olsun. Beni izlemeye devam edin.
Hı hı.